Bugünkü İncirlik olayını birkaç gün takip ediyordum bu organizasyonu. Arkadaşlarla da konuştuk bu konuda. Hatta space yapacaktık yani. Güvenlik uzmanlarıyla space yapacaktık ve bu konuyu konuşacaktık. Yani böyle bu tarz organizasyonlarda organizatör kurumların alması gereken tedbirleri konuşacaktık. Yani konuştuğumuz hocaların yoğun olmasından dolayı bu space'i açamadık. Ona dikkat çekmek istemiştik bu konu üzerine, yani güvenliği üzerine. Çünkü yani binlerce insanı bir konsolosun önüne çağırıyorsanız, bir üsse çağırıyorsanız, bir yabancı ülkedeki temsilciliğe çağırıyorsanız, eğer büyük bir miting yapacaksanız kesinlikle ve kesinlikle güvenliğini düşünmek zorundasınız. Protestocuların arasına sızacak provokatörlerin, özellikle bu anti-İsrail mitingler, protestolarsa kesinlikle bin defa düşünmek zorundasınız. Çünkü yani İsrail'in etkisi altında olan bir sürü grup var. Yani bir açıktan destekleyenler var, gizli destekleyenler var, mayın eşekliği yapanlar var. Yani bu tarz bir sürü grup var, bir sürü toplum var. Bunu yapan mesela bir İslamcı vakıf bunu yapıyorsa, bir Müslümanlar bunu yapıyorsa, kesinlikle Müslümanlar bunu düşünmek zorunda. Yani bir adım atmadan kesinlikle oradaki güvenliği düşünmek zorundayız. Eğer bir düşünün yani durum şöyle bir durum var. Özel harekat bir mayınlı tarlaya girecekse, onu aşıp bir operasyona gidecekse attığı her adımı titizlikle atmak zorunda. Kontrollü atmak zorunda. Arkadan gelen grubun güvenliğini sağlamak zorunda. Yani Müslümanlar da şu anda aynı durumdalar. Özellikle bunu Türkiye'de yapıyorsanız ve Amerika'ya bir mesaj vermek istiyorsanız orada vereceğiniz mesajın sadece sizin değil, Amerika'nın da bunu düşündüğünü, İsrail'in de bunu düşündüğünü ve size anti karşı bir eylem yapacaklarını, provokasyon olabileceğini, özellikle Doğu Türkiye'de hani bu tarz kitlesel olaylarda her türlü provokasyon olabileceğini, yani Allah göstermesin yani bu burada yani bombalı saldırı da olabilirdi. Yani olabilirdi ve bunu düşünmek zorundasınız. Yani bu organizasyonu yapan vakıf, dernek, her neyse bunu düşünmek zorunda. Bu kitleyi çağırdığınızda orada yani O mitingde ne olabilir, nasıl olabilir diye. O kalabalığı eğer göstermek istiyorsanız keşke Adana'da şehrin merkezinde gösterseydiniz. Ama İncirlik Üssü'nün önünde de güvenilen, yani kendi elemanlarınızla, kendi teşkilatınızla, herkesi değil yani İHH teşkilatı ile Adana İncirlik'in önünde bir miting, Adana'nın merkez, şehrin merkezinde bambaşka, yani çok fazla kitleyi çağırdığınız bir miting olsa çok daha olabilirdi diye düşünüyorum. Bunu hani İHH görevlilere söylüyor, hitaben söylüyorum. Ve zaten görüyoruz yani mesela Dağıstan'da o havalimanı saldırısı da bu şekilde sosyal medya üzerine kışkırtarak yapılmıştı. Kitleleri çağırmışlardı. Yani haklı bir kızgınlığı, haklı bir öfkeyi tam böyle istedikleri gibi kullanıyorlar. Haksız bir yönlendirme yaparak, kitleleri kullanarak haksız duruma düşürüyorlar. Vahşi bir eylemlerin dönüşmesini sağlıyorlar. Yani bugünkü İncirlik olay şeyde de İncirlik mitinginde de İHH'nın yaptığı mitinginde polise gaz bomba attırarak oradaki mitinge katılan insanlara tazyikli su sıktırarak ne kadar doğru yani eylemin sonucunun ulaşıldığını anlamış değilim ama yani bu konuda şunu söyleyebilirim. Yani mesela şu anda bakıyoruz Rusya özellikle post-Sovyet bölgelerinde Türkiye, Azerbaycan üzerinden anti propaganda yürütülüyor. Yani işte bunlar Azerbaycan'la ticaret yapıyor, Azerbaycan'la çelik satıyor, ne bileyim işte petrol, gaz satıyorlar, alışveriş yapıyorlar. Petrol satılan petrollerle işte uçaklar uçuyor falan tarzında bir propaganda yapılıyor. Çok ağır bir şekilde bir propaganda da yapılıyor. <clears throat> Aynısı eminim Arapça bilmiyorum ama eminim Arapça bilen arkadaşlar, yani sosyal medyayı takip edenlerin de yaptığı X paylaşımlarından görünüyor ki Arap ülkelerinde de bu propaganda yürütülüyor. Yani böylece bu propagandaya malzeme üretmememiz gerekiyor. Daha sakin, daha sükunetli, daha ağır başlı eylemler yapılması gerekiyor. Ve bugün sadece Türkçe değil, yani diğer dillerde de kesinlikle Filistin sorununun Türkiye'nin yaklaşımını destekleyen paylaşımların yapılması, içeriğin üretilmesi ve buna bir miktar yani gerekiyorsa para, gerekiyorsa destek verilmesi. Bu daha doğru olacağını düşünüyorum yani. Tabii katılan da olur, katılmayan da olur ama fikrim böyle.